Merhabalar gençler. Bilgi Sarmalı yayınlarından bir diğer limit sorusunun çözümünü yapıyoruz. Okuyalım sorumuzu. Gerçek sayılar kümesinin üzerinde tanımlı fx fonksiyonunun her x için eşitsizliği sağlanıyormuş. İfadelerinden hangileri her zaman doğrudur diyor bize. Önce biz fonksiyonumuzu çizelim arkadaşlar. Neymiş? Fx 2 ile 4 arasındaymış arkadaşlar. Ben buraya 2 dersem 2 ile 4 arasındaymış. Arkadaşlar x demiyor. X deseydi 2 ile 4'ü alırdık. Fakat fx'i diyor. Yani görüntüsünü soruyor bize. Demek ki fonksiyonumuz şu iki nokta arasında gidip gelecekmiş. Fakat burada nasıl hareket edeceğini bilmiyoruz arkadaşlar. Parçalı bir şekilde olabilir. Devam edebilir. Birebir olabilir. Bunun için kesin bir şey söyleyemeyiz. Zaten bunun için her zaman doğrudur sorusu sormuş. İlk öncülümüzde limit fx vardır diyor. X giderken 4'e. Ben burayı 4 olarak kabul edersem arkadaşlar. Dediğim gibi fonksiyon nasıl olduğunu bilmiyorum. Yani şu şekilde gelebilir. Yuvarlak olsun ve şuradan devam edebilir arkadaşlar. Şurası dolu olsun. Gördüğünüz gibi 4'e soldan yaklaşırken farklı değere geliyor. Aynı şekilde sağdan yaklaşırken farklı bir değere geliyor. Burası için kesin diyemeyiz. Bir diğeri ise limit fx eksi mutlak değer fx vardır diyor. X giderken 4'e aynı şekilde. Arkadaşlar şimdi fonksiyonumuz pozitif olduğu için yani fx fonksiyonunun görüntüsü de pozitif. Mutlak değer fx'in de pozitif olması gerekiyor. Yani için pozitif olması gerekiyor. O zaman bu fonksiyonumuz aynı şekilde çıkacak değil mi arkadaşlar? Negatif olmadığı için aynı şekilde çıkacaktır. Ben buraya ne diyebilirim? Fx eksi aynı şekilde çıkacak arkadaşlar. Fx dersem bunlar birbirini götürecek. Buradan limit x giderken 4'e ne kadar kaldı? 0 kaldı arkadaşlar. Bunun cevabı da 4 yazdığım zaman zaten 0 çıkıyor. Yani bunun limiti vardır. Aynı şekilde 0'a eşittir. Bu da doğru. Bir diğeri limit giderken 4'e mutlak değer fx artı fx vardır diyor. Biz buna zaten pozitif demiştik. O zaman aynı şekilde çıkacaktı. Ne oluyor arkadaşlar? 2 tane fx fonksiyonu olmuş oluyor. Zaten biz fx'in limiti yoktur demiştik arkadaşlar ilk öncülde. Biz bunu 2 ile çarparsak da bir değişim olmayacaktır. Bu yüzden bu ifade yanlış oluyor arkadaşlar. Cevabımız yalnız 2 yani B seçeneği.